Sabah olunca Kabe'nin yanına gitti. Kureyş'e miracını açıkladı Resulullah Efendimiz. Şimdi bunlar dalga geçtiler. Bu sefer Hazreti Ebubekir'e gittiler. Çünkü Hazreti Ebubekir Efendimiz Kudüs-i Şerif'e tüccarı olduğu için birçok kere gitmişti. Dediler ki Hazreti Ebubekir Efendimiz'e, ya Ebu Bekir, sen Kudüs'e defalarca gittin geldin. İyi bilirsin. Mekke'den Kudüs'e gidip gelmek ne kadar sürer? Buyurdu ki Hazreti Ebubekir Efendimiz bir aydan fazla. Kafirler bu sözü çok sevindiler. Dediler ki akıllı, tecrübeli adamın lafı işte bak böyle olur dediler. Gülerek, alay ederek kendi kafalarında olduğunu zannettiler. Peki dediler, senin efendim Kudüs'e bir gecede gittiğini söylüyor ve geldiğini söylüyor ya. Artık iyice sapıttı diyerek Ebu Bekir'e radıyallahu anh sevgi, saygı, inanç ve güvenç gösterdiler. Resulullah aleyhisselam mübarek ismini işitince o dediyse doğrudur, muhakkak gidip gelmiştir dedi. O zaman kafirler şaşırdılar tabii, müşrikler. Dediler ki vay canına, Muhammed'e bak, ne yaman büyücüymüş, Ebu Bekir'e sihir yapmış dediler. Ebu Bekir radıyallahu anh onlar böyle söyleyince hemen giyindi. Resulullah Efendimizin bulunduğu yere geldi. Yani Beytullah'a. Büyük kalabalık arasında yüksek sesle ya Resulallah, miracınız mübarek olsun dedi. Allahu Teala ya ne kadar şükretsem azdır ki senin gibi bir büyük peygambere hizmet etmekle bizi şereflendirdi dedi. Bundan büyük şeref mi olur dedi. Ya Resulallah, senin her sözün doğrudur. Sen muhbir-i sadıksın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün Hazreti Ebubekir'e Sıddık lakabını verdi. Tam müşrikler durmuyorlar. Çalışmaya devam ediyorlar.
Evet.
Hala devam ediyorlar.
Hala devam ediyorlar.
Dediler ki bu sefer imtihan edelim biz Muhammed'i aleyhissalatü vesselam. Nasıl imtihan edecekler? Peki tamam, Kudüs'e gittim geldin diyorsun. Mescid-i Aksa'nın kaç tane penceresi var, kaç tane kapısı var? Söyle bakalım. Resulullah Efendimizin şöyle bir hususiyeti vardı. Edebinden, hayasından karşısındakinin yüzüne bile bakmazdı. O gittiği zaman da sonradan anlatıyor bunu Resulullah Efendimiz. Mübarek başını kaldırıp da Mescid-i Aksa'nın pencerelerine, kapılarına bakmamış Alper Bey. Ama mucizesi sevgili Peygamberimizin, Cebrail Aleyhisselam Mescid-i Aksa'yı gözünün önüne getirdi. Orada bakıyor, şu kadar kapısı var, şu kadar penceresi var. Hepsini söylüyor. Ne sorarlarsa hepsinin cevabını veriyor. Efendim, müşrikler şaşırdılar.
Müşrikler hayret ediyor tabi.
Hazreti Bekir Efendimiz de her Resulullah Efendimiz söylediğinde şu kadar kapısı, şu kadar penceresi var diye, öyledir ya Resulallah, öyledir ya Resulallah buyuruyor.
Evet.